Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Liya ve Niloya çay partisi yapacak. Evet, hadi Liya çayları hazırla. Evet, bunlar kim? Hadi onları da tanıt bu oyuncaklarını.
O, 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 oyuncakları
Ne, ne diyor?
çok
Su içir hemen, su içir.
Ah,
Ne diyor?
uyku geldi mi diyor.
Ha, uyutacaksın mı onu?
O yalan söylüyor.
Öyle mi? Çok kötü bir şey ama yalan söylemek.
O yalan söylemek istemiyor.
Hmm.
O, o, onun şey, onun, onun şey yok.
Yok mu?
Bak başlamıyor.
Basılmıyor mu? Onun sesi yok o zaman. Niloya'nın var mı sesi?
Onu var.
Ne yapıyor şimdi? Masal anlatıyor sana.
Çok bir çok bir eşek gelmiş diyor.
Öyle mi?
Evet.
Niloya ne diyor? Niloya'ya bak bir de.
Niloya diyor da. Niloya buradasın. Göbeğine basayım.
Tamam bas.
Diğer öbür, öbürsü Niloya gelsin mi? Ayşe Niloya. Ne yapıyorsun Niloya de. O da Niloya.
Hayır o Niloya değil, o Tosbiş.
Toş bir toş. O da toşbiş.
Hayır ya, birisi Niloya birisi de Tosbiş işte.
Dövüşüyorlar.
Aa, hayır hayır. Hemen ayır onları. Olmaz, arkadaşça oynayın de.
Oynuyorlar bak.
Oynuyorlar mı? Tamam. Hadi Niloya ile bir şarkı söyleyin. Bas bakayım bir. Düğmeye bas.
Düğmeyi çalışmıyor.
Ha, tamam.
Şöyle oturduk.
Tamam oturun o zaman. Çaylar oldu mu?
Oldu.
Tamam dök. Dökmeyi unuttun çayı.
Sen de iç.
Bitirdi sonunda o.
Bir de sen iç bakalım. Güzel olmuş mu?
Evet.
Çok sevdin mi?
Bir de yemek yapmamız lazım.
Yok ya, yemek yapmayalım. Çay içelim şimdi. Diğer bebekler içmek istemiyor değil mi?
Ben daha onu, onları bitirsin.
Evet.
Ona, onları da yapacağım.
Hmm, tamam. Sırayla mı yapıyorsun?
Evet.
Tamam.
Bebeği seveyim.
Onları uyutman lazım ya. Uykuları gelmiş olabilir.
Bunun zaten ağızları şaşkın bebek olur.
Öyle mi bakayım? Şaşkın mı bakıyorlar? Çok şaşkınlar gerçekten.
Onun bunu da var.
Aa, çok tatlı teyzeciğim. Nilo'yu ver bakayım bana bir.
Ay bakayım bir. Güneşi.
Hadi sen de kalk dans et.
Bunu, bunu da çekelim mi?
Gel buraya dans et gel.
Ya sana nereye yapacağım? Dur bakayım bir.
Aa, Niloya'nın uykusu gelmiş, al. Onlar hasta mı olmuş? Onlara iğne yapıyorsun.
Ağlama ağlama. Canın acıdı.
Hadi onları oraya uyut ya. Uyudular mı?
O işte on oluyor ondan işte. Ah, gene uykusu gelmiş.
Aa. Tamam, şuradan yastığı al. Şuradan yastığı al, ben Nilo'yu tutarım. Bak şuradan bir tane yastık al.
Ali, halı, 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 halı,
Hı, al hadi ayağında salla onu, uyut. Bir de şey dandini dandini dastanayı söyle, tamam mı ona?
ama dönmüyor. Dandini dandini taştana, dandini boştana, koboştancıdan ye, yemeğini hanayı e, e, e.
Uyudu mu? Tamam. Burada uyusun. Hayır, kanepeye yatır bak, diğerlerinin yanına yatır, orada uyusun, tamam mı? Hadi. Hadi gel arkadaşlarına görüşürüz de sessizce de ama. De öpücük at. Öpücük at bir de. Öpücük at bir daha.